Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Meepcity oynuyoruz ve bu kanalda ilk kez oynadığım Meepcity. Şu an Meepcity'de galiba park alanındayız. Çünkü herkes burada. Evet. Şu an evimize gidelim diyeceğim. Ama ilk önce size bir şey göstermek istiyorum. Şuraya bir girelim. Arkadaşlar çoğunuz biliyorsunuzdur herhalde diye düşünüyorum. Ben buradan Dilek ablaya hediye gönderiyorum. Nasıl gönderiyorum diye soracaksınız. Bunu söylemek istemiştim. Sonra düşündüm ki nasıl gönderiyor diye sorarsınız. Bu yüzden cevap vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ev eşyaları satılan yere geliyorsunuz. İstediğiniz herhangi bir şey beğenmeniz lazım. Mesela neyi seçelim? Şu şey çok güzelmiş. Bir dakika. Patili üstünde pati pati şeyler var. Evet arkadaşlar bunun üstüne bastığımızda burada bu arada para geldi. Burada renkleri seçme var en aşağıda gördüğünüz gibi hemen şöyle göstereyim. Şu kısımda. Evet burada ben pembe seçmek istiyorum. Çünkü Dilek ablanın en sevdiği renk pembe. Sonra normalde kendinize almak için şuna basıyorsunuz. Ama ben buna basacağım. Ve böyle basıyorsunuz. Tabi gönderdiğiniz kişinin arkadaşı olmanız lazım arkadaşlar. Ve şuradan Dilek abla sadece arkadaşlarınızı gönderebiliyorsunuz maalesef arkadaşlar. Dilek abla şurada böyle basıyorsunuz. Daha sonra ok diyorsunuz ve gönderildi arkadaşlar. Bence çok güzel ve bunu da birkaç dakikanızı ayırdığım için özür dilerim ama bence işinize yarayacaktır. Çünkü ben bunu önceden bilmiyordum ve dedim. Ve bunu videolara bakarak öğrendim. Evet arkadaşlar, bu arada videodan önce evimi düzenledim. Benim evim derken herkesin evi Small Gracie'de, Big Gracie'de sadece kendi evleriniz oluyor. Small'da herkesin evi oluyor.
Yeni bu arada ev aldım. Yani normal Meepcity'de başlayınca bir ev olur ya, küçücük bir ev. O ev değil. Yeni bir ev. Herkesin evi mesela şurada var. Şimdi oyun açılsın bakın. Toplamaya hazır mesela şunlar. Şöyle toplayın. 25 kuruşmuş. Evet. Şunları ekmemişim. Hemen ekelim. Hem de videoda ekelim. Pardon. Şöyle basalım. Hangi çiçeği seçelim? Bence şu kırmızı olan çok güzel. Hemen onu ektik. Daha sonra da bir tane de bunlar olmuyor değil mi? Bunlar olmuyormuş. Hayır. Şu pembeyi ekelim. Pembe de olsun bir tane. Evet. Bu arada arkadaşlar ben böyle bir taktik kullanıyorum. Böyle yapınca bakın 2 saat oldu. Şimdi bir tane daha yapınca 29 dakika, yani yarım saat. Şunu da yapalım. Hepsine yapalım. Ya da ben bunu videodan sonra mı yapsam yoksa? Videodan sonra yaparım ben. Boş verin siz şimdi onu. Evet, şu evimin görünüşü bu. Dışını boyamayı unutmuşum. Pembe boyayacaktım. Hemen evimizin dışını pembeye boyayalım. Çünkü başka bir renk almadım. Ve en sevdiğim renklerden biri de pembe. Ama en sevdiğim renk tabii ki de mavi arkadaşlar. Biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Söylemiş miydim? Söylememiştim galiba. Ama çoğunuz biliyorsunuzdur. Çünkü çoğu insan pembe ve mavi renklerinden sever. Evet arkadaşlar, salonum burası. Daha çok bir şey koymadım. Burası kitap okuma alanı diye yaptım burayı. Tırmanıyorum. Şey yakalım da biraz ışıklansın. Kitap okuyunca karanlıkta okumayalım. Şunu da değiştirelim. Yok, ben kedili köpekli istiyorum. Çünkü çok tatlı işler gerçekten arkadaşlar. Şurada bir oturalım, azıcık dinlenelim. O kadar yol geldik. Oh be, gel sen de otur. Oturmuyor benim hayvan. O yorulmaz. Evet arkadaşlar, burası mutfak ve mutfağı. Bir dakika, mutfağın şeyini değiştirmeyi unutmuşum. Bir dakika, şöyle şuradan çevirelim. Nasıl yapsak? Aslında bu iyi ya. Boş verin şimdi mutfağı. Evet, şurada meyve alalım. Bir tane yiyelim. Elma severim. Elma yiyelim. Yeşil elma denk geldi. Bazen kırmızı denk geliyor. Şimdi göstereceğim. Bakın. Bitsin elimizdeki. Şimdi alacağım.
Kırmızı geldi. Çok güzel. Çok güzel düşünmüşler. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu oynamazdım ama bu oyunu pek oynamazdım evet, ama sonradan yani daha 2 gün oldu. Oynamayı sevmeye başladım. Bilmiyorum neden. Çok güzel gelmeye başladı. Çünkü çok ince ayrıntılı düşünülmüş oyun. Evet. Burada da benim yatak odam var. Ne? Burada ne var ki? Aa, bebe oldum. Ben bebe olmak istemiyorum. Bebe oldum ben. Neyse. Evet. Burada bir tane yatak var. Yatak odam değil. Yatak var. Ve uyuyunca çok tatlı çalıyorsunuz. Bakın. Şöyle bir uyuma haliniz var. Işığı yakalım. Gece korkar bu çocuk şimdi. Ay, sabah oldu gibi. Kapatalım şöyle. Evet, buraya bir puf koydum. Burada kitap falan okumak için böyle akşamları yatakta okumayı pek sevmez. Burada da Roblox oynayıp video çekmek için arkadaşlar. Şurada video çekiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Aa, pardon, meyve. Buradan da meyve alıyor. Şuradan da dondurma alıyor arkadaşlar. Çok güzel kurmuşum ama. Evet. Şu an ekranı küçültemiyorum. Heh, küçülttüm. Evet. Burada da banyo var ve şurada tuvaletini yapmak için yer. Burada bir tane. Burayı çok sevdim. Neden diye sorarsanız burada böyle uyuma alanı var ve çok tatlı. Şöyle de suyu koyuyorsunuz ve su doluyor. İnanılmaz. Gerçekten mükemmel. Şöyle yapınca boşalıyor ve ıslak kıyafetleri gezmeye devam. Evet arkadaşlar, evimi gösterdim. Bu video ev vlog videosuydu. Meepcity'de ev vlog. Daha sonra ne ya? Daha çok Meepcity videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Like'lara göre videoyu beğendiğiniz ya da oyunu beğendiğinizi anlıyorum. Evet, başkasının evine girelim mi arkadaşlar? Hadi şuradaki şanslı kişi kim acaba? Farklı bir eve girelim. Farklı olsun. Şuradaki mesela. Bu arada arkadaşlar Dilek ablanın evine gitmiştim. Hatta şu an gidelim. Bakın. Şuradan Visit Backyard dediğinizde onun evine teleport olunabiliyor. Bazen fail diyor ama ikinci kez deneyince oluyor. Arkadaşlar Dilek ablanın evi çok güzeldi. Ama galiba bu zamanlarda oynamış. Neden diye sorarsanız çünkü evin içi bomboş arkadaşlar. Ev aynı, renk falan aynı. Şu an eve doğru. İşte bu ev Dilek ablanın normal evi.
Her şey aynı arkadaşlar. Ama içindeki her şeyi almış. Galiba bu evi istemiyor. Başka bir ev alacak. Bakın arkadaşlar, videodan da izleyebilirsiniz. Şurası müzik alanıydı. Şurada parti alanı vardı. Ben buraya geliyordum. Burada da Dilek ablanın kendisi olmak için bir yer vardı. O da gitmiş. Çok güzeldi. Ben onu gerçekten yapıyordum yani. Çok güzeldi bence. Evet, şu an bomboş. Bakın. Dışarıdan da araba geçiyor. Teşekkür ederim araba. Burası da banyosuydu ama şu an bomboş. Nereden anladın? Yani burada gösteriyor arkadaşlar ne zaman oyuna girdiğini. Ve en son şu Dilek abla göstereyim. En son bakın June 15 diyor. Yani 2 gün önce oynamış. Maalesef akşam ya daha doğrusu gece oynadığı için ben joinlenemedim. Yani saat 9'dan sonra pek oyun oynamıyorum. Evet arkadaşlar, Dilek ablanın evinde videosunu yapalım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Daha fazla oyunlar istiyorsanız ve istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.